Merhaba arkadaşlar. Öbür videomda bunu boyamıştık. Şimdi sıra geldi buna arkadaşlar, köpeciğimize. Hadi başlayalım. İlk olarak mavi alacağım. Mavi ile gözlerinin etrafından geçeceğim. Bunu ben çiziyorum bu arada arkadaşlar. Orada bir şey, öyle bir şey yok. Çok dikkatli. Tamam. Sıradaki kırmızı. Tasma. Uçan sesi mi? Nereden olduğunu hiç de bilmiyorum arkadaşlar. Sıra geldi kuşlara. Bakın. Pembiş bir burun. Pembiş burun arkadaşlar. Pembe bir burun. Koyu kırmızımızla. Şöyle dilimizi boyayalım. Mavi kuş. Arkadaşlar mavi kuşumuzu da boyuyoruz. Ve neredeyse bitiyor kuş. Kuşumuz bitti. Birinci. Diğeri ise pembe. Şöyle gelen küçük pembe rengimizi kullanıyoruz. Ve son rengimiz ise yeşil arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. Hadi. Sonra şöyle bir hangi renk? Şu rengimizi alıp köpek ucu yok. Bakın ucu yokmuş. Büyük tarafını kullansam var. Ama evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minik detaylarını ekleyeceğim.
Burada turuncu kullanıp gözlerinin etrafını boyayacağım arkadaşlar. Ve kuş gagasını da boyayacağım. Bakın arkadaşlar, bir gözü bitti. Sıra geldi diğer gözüne arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar şu kenardaki şeyler kuşların gölgesi. Aa, bir tane daha atlamışım. Şu, ay niye büyük tarafını açmıyorum acaba arkadaşlar? Gölgeleri de tamam. Sıra geldi. Ha kendine. Bir dakika arkadaşlar, test etmeliyim. Çiziyor mu? Çiziyor. O zaman boyayalım. Arkadaşlar bu gökkuşağı köpeğimiz olacak. Çok renkli arkadaşlar. Arkadaşlar bakın köpeğime. Ondan sonra boyun kısmı ise koyu mor. Ondan sonra kafası da mavi. Ama başka tür bir mavi. Arkadaşlar bakın.
Yeşille sonra ağzını yapıyorum. Bakın köpüşümün ağzına. Rengarenk bir köpüş olacak. Orada fark ettim ki arkadaşlar çok da kırmızı kullanmamışım. O yüzden biraz kırmızı kullanacağım. Kuyruğu için kırmızı. Daha bir sürü rengimiz var arkadaşlar. Ay, şu kısmını da boyayacağım. Bakın. Gitgide renkleşiyor köpeğim. Son burası ve şu burası kaldı. Mor kullanmamışım. Çok da. Hiç mor kullanmamışım hatta. O yüzden tamamen pati için kullanacağım. Bir pati dışı. Tamam. Bundan sonra şöyle bir eller için de aynısını yapacağım. Ondan sonra çok güzel rengim olan şu sonra yeşil renk. Hayır, bakın boya bulaştı. Önemli değil. Daha bir sürü boyalarım da var.
Ödüm koptu arkadaşlar bu arada. Şöyle son bölümümüz kaldı. Oranın tamamını yapmayacağım. Son renk ise değişik bir renk. Çok garip seçtim. Umarım kötü değildir. Bitti. Bakın. Arkadaşlar sizce bu mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Yorumlarda konuşalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.